Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yapması pratik dilim pizza tarifi vereceğim. Malzeme listesini açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. Pizza hamurumuzu yapmaya başlayalım. 1 su bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı ılık süt, 1 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 adet de yumurta ekleyip malzemeleri karıştıralım. Yavaş yavaş unumuzu eklemeye başlayalım. Un markasına göre farklılık göstereceği için unu eklerken dikkatli bir şekilde ekleyelim. Bir pakette kabartma tozu ekleyip yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzu yumuşak ama ele yapışmayan kıvam haline getirelim. Hamuru iki eşit parçaya bölelim. Bir hamurumuzun altına un serpip hamuru açalım. Uzunluğunu fırın tepsimiz kadar açalım.
Hamuru tepsimize dizip bekletelim. Sosunu yapalım. 1,5 su bardağı su, 1,5 yemek kaşığı salça, kırmızı biber ve karabiber ekleyelim. İsterseniz istediğiniz baharatları da ekleyerek malzemeleri karıştıralım. İlk olarak yapmış olduğumuz sosu sürelim. Daha sonra üzerine rendelenmiş kaşar ekleyelim. Daha sonra üzerine istediğimiz malzemeleri ekleyelim. 180 derecede dikkatli bir şekilde pişirelim. Diğer hamurumuzu da açıp aynı işlemi yapalım. Pizzamız piştikten sonra istediğimiz gibi keselim.
Kolaylıkla yapabileceğiniz dilim pizzamız hazır. Desteğiniz için, diğer tariflerimden haberiniz olması için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Deneyecek arkadaşlara şimdiden afiyet olsun.